Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte üreme ve gelişme sistemine ait podcast'imizi gerçekleştireceğiz. Bu podcast dinlemeden öncesinde mutlaka üreme ve gelişme sisteminin konu anlatımını, soru çözümlerini ve ÖSYM ne sordu serilerini mutlaka dinleyin arkadaşlar. Evet, başlayalım şimdi o zaman. Dişi üreme sisteminden başlayacağım. Dişi üreme sistemine bakıldığı zaman dişi üreme sisteminde yumurtalıklar yani ovaryumlar, yumurta kanalı yani fallopi tüpü, döl yatağı uterus yani rahim, döl yatağı ağzı serviks ve vajina kısmından oluşuyor arkadaşlar dişi üreme sistemi. Burada dişi üreme sisteminde özellikle arkadaşlar yumurta kanalı yani fallopi tüpünü mutlaka iyi biliyor olmanız lazım. Neden? Çünkü fallopi tüpünde arkadaşlar sperm ve yumurtanın döllenme aşaması ne yapacaktır? Gerçekleşecektir diyebiliriz. Şimdi yavaş yavaş ne yapalım arkadaşlar? Bu bölümlerin tamamını e, güzel bir şekilde ele alalım. Yumurtalıklarla başlayacağım. Karın boşluğunun altında yer alıyor ve iki tane yumurtalığı bulunmakta arkadaşlar dişilerin. Yumurtalık hücrelerinden östrojen ve progesteron hormonları salgılanıyor arkadaşlar. Ve burada tabi yumurtanın oluşması sürecinde oogenez denilen bir muhabbetimiz söz konusu. Bu oogenez muhabbetinde yumurtalıkta bulunan yumurta ana hücrelerinden, yani ana hücre dediğim için iki N olduğunu biliyorsunuz zaten. Mayoz bölünmeyle yumurta hücrenin üretilmesine biz oogenez diyoruz arkadaşlar. Burada oogenez oluşumu gerçekleşirken önce oogonyum oluşuyor. Bir şeyin sonunda yum eki varsa ne demiştik değerli dostlar? Olgunlaşmamış yumurta hücresinin ilk hali demiştik. Bu oogonyumlardan e, birinci oositler meydana geliyor. Mesela iki N eşittir dört kromozomlu diyelim bunlara. Bu birinci oositlerden arkadaşlar mayoz bölünme yardımıyla, mayoz bir yardımıyla ne olacaktır? N kromozomlu iki tane hücre oluşmuş olacaktır. Burada e, oluşan hücreye birinci polar hücre diyoruz arkadaşlar. Bu oluşan polar hücreler arkadaşlar sonrasında mayoz ikiye giriyorlar ve toplamda dört tane hücre meydana geliyor. Fakat bunlardan üç tanesi ne yapılacaktır? Sitoplazma yetersizliğinden dolayı hak rahmetine kavuşacaktır. Geri kalan bir tane yapıya ise, yani N eşittir iki kromozomlu bir tane yapıya ise biz ootit ismini vereceğiz. Ootitler arkadaşlar yumurtayı meydana getirecek olgunlaşmış hücrelerden büyüyor anlamına geliyor. Bu ootitler farklılaşaraktan da yumurtayı ne yapacaklardır? Meydana getireceklerdir arkadaşlar. Burada önemli olan muhabbetlerden bir tanesi arkadaşlar dediğim gibi yumurta kanalı. Yumurta kanalına bakıldığı zaman yumurtalıkla rahim arasında bulunan bir kanal diye adlandırılıyor. Yumurta kanalının yumurtalığa bakan ucu kirpikli huni şeklinde bir yapı sergiliyor. Kirpiksi uzantılar yumurtalıktan atılan yumurtanın yumurta kanalına alınmasını ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Yani yumurta kanalı ne yapıyor arkadaşlar? E, yumurtayı yumurtalıklardan alıyor. Daha sonrasında ise arkadaşlar sperm ve yumurtanın döllenme olayı da fallopi tüpü yani yumurta kanalında gerçekleşiyor. üç ila beş gün içerisinde ise rahime doğru taşınacaktır.
Gelelim rahime. Ee, diğer ismi uterus veyahut da diğer ismi döl yatağı diye adlandırılan yapı. Döl yatağı embriyonun doğuma kadar büyüyüp geliştiği organ diye adlandırılıyor. Karın bölgesinin alt tarafında idrar kesesinin arkasında kalın duvarlı kaslı bir yapı. Bu döl yatağının iç kısmı mukus salgılayan bol miktarda kan damarı taşıyan endometrium tabakası ile kaplı. Bu endometrium tabakasını daha öncesinde Ö S Y M sorduğu için bu yüzden dikkat ediyor olmamız lazım. Endometrium eğer ki e, bu endometrium tabakası kalınlığı menstrülasyon döngüsünün sonlarına doğru çok fazla artıyor. Eğer ki e, menstrülasyon döngüsü biterse, yani hamile, hamilelik gerçekleşirse endometrium tabakası ne yapıyor arkadaşlar? Devam ediyor. Fakat menstrülasyon döngüsünde hamilelik gerçekleşmezse eğer ki o zaman her bir menstrülasyon döngüsünde buradaki e, damarların patladığını göreceksiniz. Ve adet döngüsü dediğimiz arkadaşlar e, bir olayla ne yapılacaktır? Dışarı atılacaktır bu tabaka. Bu yüzden endometrium tabakası önemli bizim için. Embriyo gelişiminin ilk iki ile dört haftasında doğrudan endometrium ile ne yapacaktır? Beslenecektir eğer ki hamilelik durumu söz konusu ise. Geldik diğer bir muhabbetimize, vajina ve serviks kısmına. Vajina döllenmemiş yumurtanın atılmasını ve spermlerin dişi vücuduna bırakılmasını sağlayan bir yapıdır. Ayrıca vajina doğumun gerçekleşmesinde de görev alıyor. Dişi üreme sisteminin dışı açılan bölümü diye adlandırılıyor. Serviks ise vajinayı döl yatağına bağlayan bölgeye serviks deniliyor. E, vajina idrar kanalıyla bağlantılı değildir değerli arkadaşlar. Dişi üreme sistemindeki bölümler bunlar. Şimdi dişide menstrülasyon döngüsüne geçiş yapalım. Dişide menstrülasyon döngüsüne bakıldığı zaman arkadaşlar biz bu menstrülasyon döngüsünü biliyorsunuz ki iki şekilde inceliyorduk. Ben kendi şeklimde incelemiştim hatırlarsanız konu anlatımını gerçekleştirirken. Demiştik ki bir tane çubuk çizin ve buraya sıfır, on dört ve yirmi sekiz yazın. sıfırıncı günle on dördüncü gün arasına birinci bölüm demiştik. on dördüncü günle yirmi sekizinci gün arasına ise ikinci bölüm demiştik. Birinci bölümde gerçekleşen muhabbetler nelerdi? Birinci bölümde gerçekleşen muhabbetler bir folikül oluşmasıydı. Yani bu folikülün içerisinden yumurta oluşumunu kapsıyordu birinci bölüm. İkinci bölüm ise ne olacaktı arkadaşlar? Korpus luteum evresi diye adlandırılacaktı. Şimdi sıfırıncı günle on dördüncü gün arasında yer alan birinci bölümde hangi hormonumuz etkiliydi? F S H, folikül salgılayıcı veyahut da uyarıcı hormonumuz etkiliydi. Bununla beraber F S H neyi seviyordu? Çok miktarda östrojeni seviyordu. Az miktarda ise progesteron hormonunu ne yapacaktı? Sevecekti arkadaşlar. Daha sonrasında ise F S H ne yapacaktı? Görevini yerine getirecekti. Yani folikülleri ne yapacaktı? Olgunlaştıracaktı. Bu foliküller on dördüncü günle on beşinci gün yaklaşık olarak arasında L H, luteinleştirici hormon sayesinde ne yapılacaktır arkadaşlar? Folikülden yumurta şeklinde ayrılacaktır. Bu yumurta nereye taşınacaktır arkadaşlar? Tabii ki de fallop tüpüne doğru gidecektir. Oradan ise döllenme yardımıyla ne yapacaktır arkadaşlar? Ee, döl yatağına geçiş yapacaktır. O zaman on dördüncü günde L H hormonunun pik etmesine, yani yükselmesine biz ne diyeceğiz? Ovülasyon diyeceğiz arkadaşlar. Ovülasyon çok ama çok önemli arkadaşlar. on dördüncü günde olduğunu ve L H hormonu etkisiyle gerçekleştiğini mutlaka bilelim arkadaşlar. Peki on dördüncü günle yirmi sekizinci gün arasına ise ne demiştik arkadaşlar biz? Tabii ki de corpus luteum evresi diyoruz biz buna. Corpus luteum neyi seviyor peki? Yani corpus luteum ne peki bu arada? Corpus luteum folikülden yumurta atıldıktan sonra folikülün kalan kısmına biz sarı cisim diyoruz. Bu sarı cisim arkadaşlar corpus luteum diye adlandırılıyor aynı zamanda. Eğer ki corpus luteum varlığını devam ettirirse ne olacaktır arkadaşlar? Hamilelik gerçekleşmiş demektir. Yani şundan bahsediyorum. Normalde corpus luteum on dördüncü günden başlar yirmi sekize kadar gider. yirmi sekizde ise hamilelik oluşmazsa eğer ki kaybolur. Ama eğer ki kaybolmuyorsa hamilelik gerçekleşmiş demektir. Corpus luteum e, neyi seviyordu? Çok sayıda progesteron salgılamayı seviyordu. Az sayıda ise östrojen salgılanmasını seviyordu diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Bir tane de hormonumuz vardı. Bu hormonumuzun ismi neydi? H C G, yani korionik gonadotropin hormonumuz vardı. Bu H C G Ne, nerede kullanılıyordu arkadaşlar? Hamilelik testlerinde. Kan alındığı zaman dişi bireyden ne olacaktır arkadaşlar? Eğer ki H C G pozitif çıkarsa dişi bireyin hamile olduğunu ne yapıyoruz? Anlamış oluyoruz. Bu H C G hormonunun etkisiyle korpus luteum bozulmuyor ve gebeliğin beşinci ayına kadar progesteron hormonu da salgılanmaya devam ediyor. Yani hem kendi yapısını bozmuyor hem de çok sevmiş olduğu progesteronu ne yapıyor? Salgılatmaya devam ediyor. Burada eğer ki menstrülasyon evresinde yumurta döllenmezse on dört gün içerisinde korpus luteum bozuluyor. Bu sırada korpus luteum bozulduğu için en yakın arkadaşı olan progesteron salgısı da ne yapacaktır? Düşmüş olacaktır. Döl yatağın iç duvarı yani endometrium tabakası da menstrülasyon döngüsünde eğer ki döllenme olmazsa bozulacaktır ve kan ile dışarı atılmış olacaktır. Evet, bu şekilde menstrülasyon döngüsünde kodlamış olduk. Ha, bir de şunu söylemekte fayda var. Endometrium tabakası birinci bölümde, yani o kodlamıştım ya sıfır ile on dördüncü güne birinci gün demiştim. on dört ile yirmi sekize ikinci gün demiştim ya. sıfır ile on dördüncü gün arasında endometrium kalınlığı ne olacaktır? Az olacaktır. Ama on dört ile yirmi sekizinci günlerde arasında menstrülasyon döngüsü daha sonlara yaklaştığı için endometrium kalınlığı da ne yapacaktır? Artış gösterecektir değerli arkadaşlar. Gelelim erkek üreme sistemine. Erkek üreme sistemine bakıldığı zaman arkadaşlar testisleri göreceğiz ilk başlangıçta. Testisler erkek eşey bezli olan testisler bir çift ve testis torbasında yani skrotumda bulunmakta.
Testislerin temel görevi ne peki? Hormon salgılamak ve erkek üreme hücresi olan spermlerin üretilmesini de sağlamaktır arkadaşlar. Şimdi testisler arkadaşlar ne yapacaktır? Doğumdan önce veya doğumdan hemen sonrasında testis torbasına ne yapacaktır arkadaşlar? İnecektir. Çünkü vücut otuz altı buçuk santigrat derece olduğu için bunların çalışmasını etkileyecektir. Her testis içerisinde kıvrımlı seminifer tüpçükleri yer alıyor. Bu seminifer tüpçüklerin arkadaşlar görevleri neydi? Bunların içerisinde, seminifer tüpçüklerin içerisinde dağılmış olan bir Leydig hücresi var. Leydig hücresi de arkadaşlar testosteron salgılanmasını sağlıyor. Leydig hücresi tek başına mı yapıyor bunu peki? Hayır. Lüteinleştirici hormon yani L H ile birlikte testosteron hormonu salgılanmasını sağlayacaktır. Ayrıca seminifer tüpçüklerin içerisinde ne vardı arkadaşlar? Sperm ana hücresi bulunmaktaydı. Bunlar da neyi oluşturacaktır tabii ki? Sperm hücresini, yani N kromozomlu sperm hücresini oluşturacaklardır. <coughs> Pardon. Şimdi spermatogeneze bakalım birazcık da. Spermatogenezde ilk aşama ne? Spermatogonyum. Spermatogonyum ne peki? O farklılaşmamış ve olgunlaşmamış spermlerden her birine biz spermatogonyum diyoruz. Büyüme ve gelişmeyle beraber arkadaşlar ne olacaktır? Birincil spermatositler meydana gelecektir. Mayoz bir ile arkadaşlar bu iki N kromozomlu birincil spermatositler N kromozomlu iki tane ikinci spermatosite dönüşecektir. Daha sonrasında mayoz iki meydana gelecek ve dört tane N kromozomlu spermatitler meydana gelecektir. Bu dört tane N kromozomlu spermatitler farklılaşma ile beraber sperm hücresini ne yapacaktır? Oluşturacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bunları unutmuyorsunuz. Bunlar bizim için çok fazla önemli. Şimdi burada ee, gelişmekte olan spermatitler arkadaşlar seminifer tüpçükleri ne yapıyorlar? Terk ediyorlar ve buradan epididymis kanalına geçiyorlar. Yani ilk başlangıçta bizim spermin olgun, e, olgunlaşma sürecinde ilk başlangıçta seminifer tüpçükler vardı. Sonrasında ise olgunlaşan, yavaş yavaş olgunlaşan spermler neye geçiyor? Epididymis kanalına geçiyor ve burada yirmi gün bekledikten sonra farklılaşaraktan e, ve hareket döllenme yeteneği kazanaraktan sperm adını alıyor. Yani spermin tam anlamıyla oluşması hangi kanalda diye sorarsa ÖSYM, epididymis kanalını alacağız arkadaşlar. Seminifer tüpçüklerin arkadaşlar içerisinde hangi yapılar var bir de? Sertoli hücresi adını verdiğimiz spermlerin beslenmesini ve korunmasını sağlayan yapı bulunmakta arkadaşlar. Şimdi olgunlaşmıştı en son spermler. Bu olgunlaşan spermler nerede olgunlaşmıştı? Sperm adını alan yapılar neredeydi arkadaşlar? Epididymis kanalında. Olgunlaşan spermler tekrardan başka bir yere göç edeceklerdir. Bunun da ismi vas deferens kanalı. Vas deferens kanalı arkadaşlar en son spermlerin uğradığı yerdir. Vas deferens kanalı idrar kesesi üzerinden dolanaraktan spermlerin üretraya taşınmasını sağlayacaktır. Spermler de üretra tarafından ne yapılacaktır? Dışarıya atılacaktır. O zaman ilk başlangıçta muhabbet nerede gerçekleşiyor? Seminifer tüpçüklerde. Daha sonrasında epididymis kanalına geçiyor spermler. Sonrasında ise e, olgunlaşan Spermlerde vaz deferens kanalına geçip en sonda üretradan dışarı atılacakmış. Bunu da mutlaka mutlaka bilelim. Tipik bir sperm, sperme bakıldığı zaman akrozom, çekirdek, mitokondri denilen arkadaşlar yapılar bulunmakta. Akrozom denilen yapı ne yapıyor? Yumurtanın arkadaşlar zarını delmek için sindirim enzimleri içeriyor. Yani akrozom denilen yapıda ne varmış? Sindirim enzimleri varmış arkadaşlar. Çekirdeği var kendine özgü ve kendine özgü mitokondrisi var. Niye mitokondrisi var arkadaşlar? Çünkü mitokondrisi arkadaşlar bu vatandaşların hareket etmesini sağlıyor. Bir de kendine özgü tabii ki de hareketi sağlayan kamçısı da bulunmakta arkadaşlar. Yine e, erkek üreme sisteminde yardımcı bezler de bulunmakta. Burada yardımcı bezlere bakıldığı zaman prostat bezi gibi, seminal kesecik gibi, Cowper bezi gibi yardımcı bezlerimiz bulunmakta. Burada erkek üreme sisteminde yardımcı bezler spermin hareketini kolaylaştırma ve beslenmesini sağlayan seminal sıvıyı ne yapıyor arkadaşlar? Oluşturuyor. Prostat bezi ise hafif bazik olan sıvısı spermlerin bulunduğu ortamın nesini sağlıyor? Nötralleşmesini sağlıyor. Böylece prostat spermin yumurtayı döllemesi için uygun bir ortamda hazırlıyor diyebiliriz. Ve son olaraktan penis kısmına geldiğimizde ise çiftleşme organı diye adlandırılıyor. Sperm yardımcı bezlerin salgılandığı seminal sıvı ve idrar penis yardımıyla ne yapılacaktır? Dışarı atılacaktır. Şimdi döllenme aşamasına geldik. Döllenme aşamasında e, burada spermler ve yumurta arkadaşlar ne yapılacaktır? Döllenme aşamasını gerçekleştirecek. Peki nerede döllenme gerçekleşiyordu? Yumurta kanalında döllenme gerçekleşiyordu. Yumurta kanalında sperm ve yumurta ne yapıyor arkadaşlar? Birleşiyor ve döllenme reaksiyonu gerçekleşmiş oluyor. Burada döllenme reaksiyonunda arkadaşlar E, sperm yumurtaya ulaştığı zaman bakın yüzlerce binlerce sperm var, bir tane ise yumurta var. Bunlardan en yakışıklı olanını ders anlatırken söylemiştim size, en yakışıklı olanını yumurta seçiyor ve ne yapıyor arkadaşlar? Sperm yumurta döllenmiş oluyor. Şimdi sperm yumurtaya ulaştığı zaman yumurtanın dış tarafındaki zona pellucida denilen yapı arkadaşlar jel yapıya ne yapıyor? Temas ediyor. Zona pellucida içinde sperm için reseptör görevi yapan moleküller bulunuyor. Bu moleküller spermin zona pellucida denilen yapıdan daha kolay geçmesini ne yapıyor? Sağlıyor arkadaşlar. Daha sonrasında sperm ne yapılacaktır? Akrozom vardı biliyorsunuz spermin baş kısmında. E, akrozom tarafındaki sindirim enzimlerini salaraktan ne yapıyor? E, jeli, yani bu yumurtadaki jeli arkadaşlar ne yapıyor? E, deliyor ve arkadaşlar ne yapıyor? İçe doğru, yumurtanın içerisine doğru arkadaşlar geçiş yapıyor. Şimdi bu kısma kadar konuştuk. Dişi üreme sistemini konuştuk, erkek üreme sistemini özetlemiş olduk. Şimdi ise cinsel yolla bulaşan hastalıklara bakacağız. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara bakıldığı zaman AIDS en başta yer alıyor. AIDS'e bakıldığı zaman arkadaşlar kazanılmış bağışıklık yetmezliği sendromu diye adlandırılıyor ve H I V virüsü etkendir buna. H I V virüsü bir R N A virüsüdür. Çok kolay mutasyona uğrayabiliyor. Bu e, AIDS arkadaşlar bulaşıcı ve öldürücü bir hastalık diye adlandırılıyor.
Ve AIDS'in şu anda günümüzde tedavisi yok. Sadece daha fazla yaşamayı sağlıyor. Yani yaşatmayı sağlay- sağlayabiliyoruz. Biz neyle? İlaçla yaşatmayı sağlayabiliyoruz. Burada e, özellikle en fazla kan yoluyla bulaştığı için arkadaşlar cinsel yolla çok fazla ne yapıyor? Bulaşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Hastalığın bulaşması kan yoluyla, cinsel temasla, anneden bebeğe de geçebilen bir yapıya sahip. Doğumda veyahut da emzirme sırasında gerçekleşebiliyor. Şimdi burada diğer bir hastalığımız frengi. Frengi bakteriyel bir hastalık arkadaşlar. Bakteri vücuda girdikten bir süre sonra e, dış üreme organlarında yara oluşuyor. Ayrıca baş, boğaz, kas ağrısı, saç dökülmesi, lenf bezlerinde büyüme, kilo kaybı da yapıyor. Burada e, frengi mikrobu kana karışıp hayati organlara, sinir sistemine, karaciğer, böbreklere de ulaşabiliyor ve zarar veriyor arkadaşlar. Frenginin tedavisi var. Bu yüzden erken teşhis her zaman çok fazla önemli. H P V'ye geldik. Human Papilloma Virüs diye adlandırılan bir virüsümüz var arkadaşlar. Bu da genital bölgede enfeksiyona sebebiyet veriyor. H P V kadın ve erkekte çok sık görülüyor. Bu da bir virüstür. E, virüs cinsel ilişki sırasında ne yapıyor? Kişiden kişiye geçiş yapıyor arkadaşlar. Genital bölgede veya anüs etrafında sayıları büyüklükleri değişen sihirler oluşturuyor bu hastalık. Tedavisi var. Yine erken teşhis çok önemli burada da. Hepatit B'ye geldiğimizde ise hepatit B arkadaşlar kan yoluyla ve çok sıklıkla yakın temasla bulaşabiliyor. Derideki bir çatlak, açık yarayı temas eden bir damla kan ya da tükürük bile hastalığın bulaşmasında etkili olabiliyor. Hepatit B virüsü karaciğer dokusunu oluşturan hücreleri ne yapacaktır? Tutacaktır. Yani karaciğeri etki edecektir arkadaşlar. Bu hücreler zamanla fonksiyonlarını ne yapamaz? Yapamaz hale gelecektir. Bu yüzden hepatit B arkadaşlar aşısını mutlaka yaptırmak zorundayız. Şimdi geldik diğer bir noktaya, büyüme ve gelişme. Büyüme ve gelişme ise şunu göreceğiz büyüme ve gelişmede. Zaten biliyorsunuz, anlatmıştım, konu anlatımını dinlemişsinizdir zaten. Büyüme ve gelişmede arkadaşlar biz yumurta ve spermi dölledik. Döllendikten sonrasındaki evrelere bakacağız. Bunlara da biz gelişim basamakları diyoruz. Gelişim basamakları segmentasyon, gastrulasyon, farklılaşma ve organogenez şeklinde üçe ayrılıyor. Segmentasyonla başlıyorum. Segmentasyona baktığımız zaman yumurta ve spermin döllenmesi sonucu oluşan zigotta birbirini izleyen hızlı mitoz bölünmeler gerçekleşiyor ve hücre sayısı artıyor. Bu bölünmeler zincirine segmentasyon diyoruz. Segmentasyonda bakın sperm ve yumurta döllendi. Döllendikten sonra oluşan yapı iki en kromozomlu zigottur. Zigos, zigot ard arda mitoz bölünmeler geçirerekten ikili blastomerli, dörtlü blastomerli, sekizli ve on altı blastomerli evre oluşturacaktır. Daha sonrasında dut veya incir görünümünde oluşan yapıya ise morula diyoruz. Bakın tekrarlıyorum. Zigot E, mitoz bölünmeye geçerekten ikili, dörtlü, sekizli, on altılı, otuz ikili vesaire blastomerli evre oluşturacaktır. Bundan sonrasında ise dut veyahut da incir görünümlü morula evresi görülecektir. İşte morula evresine kadar geçen süreye biz segmentasyon diyoruz. Burada morula evresindeki kütle ile zigottaki kütle birbirinin aynısı değildir. Neden? Çünkü ard arda mitoz bölünme gerçekleştiği için ne olacaktır? Zigottaki kütle arkadaşlar morulaya göre daha fazla olacaktır. Çünkü bölünme esnasında ben ne de harcıyorum? Enerji de harcamış oluyorum bu yüzden. Evet, bundan sonraki aşama ise arkadaşlar, moruladan sonraki aşama ise arkadaşlarım ne olacaktır? Artık gastrülasyon evresine giriş yapıyoruz demektir. Gastrülasyon evresinde ise arkadaşlar moruladaki e, o çok fazla çekirdekli hücrelerin arkadaşlar ne yapılması? Dışa doğru çekilmesi olayına biz blastula diyoruz. Blastula evresinden itibaren ne olacaktır? Gastrülasyon yani ikinci evremiz oluşacaktır. Burada gastrülasyonda blastula denilen arkadaşlar e, kenarlara doğru çekilmiş hücreler topluluğunun orta kısmına blastospor diyoruz arkadaşlar biz. Bu da ilk ağız diye adlandırılıyor. Burada bulunan blastula kısmının aşağı kısmından yukarıya doğru taşınması yardımıyla ne olacaktır? Gastrula boşluğu açığa çıkacak ve gastruladaki ilk ağız da açığa çıkacaktır arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, bu önemli. Tamam. Şimdi bundan sonrasında ise e, gastrulasyondaki evre neymiş o zaman? Gastrulasyonda blastula denilen bir boşluğumuz var. Şey, blastula denilen bir yuvarlak kısmımız var. Buradaki hücreler ne yapıyor arkadaşlar? Kenarlara doğru çekilmiştir. Orta kısmını arkadaşlar ne diyeceğiz? Blastosöl diyeceğiz. Ve e, blastuladaki hücreler arkadaşlar ne olacaktır? Aşağıdan yukarıya doğru çekilmesi yardımıyla ne olacaktır arkadaşlar? Gastrula boşluğu oluşacaktır. Ve gastrula boşluğunda da arkadaşlar ilk ağız denilen yapı açığa çıkacaktır. En sonuncu aşama ise farklılaşma ve organogenez. Gastrula evresinden sonrasında farklılaşma ile beraber arkadaşlar ne olacaktır? Ee, embriyo tabakalarının oluşması sağlanacaktır. Ve buna bağlı olaraktan da organ oluşumu görülecektir diyebiliriz. Yani en son aşama ise bu olacaktır. Geldik şimdi ise embriyonik zarları. Tabi bu kısımları çok fazla ayrıntılı anlatmıyorum arkadaşlar podcast olduğu için ve görmediğiniz için de çok fazla hani ayrıntılı şekilde anlatmıyorum. Zaten burada podcastlerimizin amacı tekrarı sağlamak. Yani gözünüzde canlandırmanız lazım. Ben konu anlatımını benden dinlemiş olduysanız ki benden dinlemeniz lazım. Anlamazsanız yoksa bir şey. Ee, burada hani benim anlattığım noktada gözünüzde canlandırılıp ben mesela işte gastro dediğim zaman o evrenin gözünüzün önüne gelmesi lazım. Aksi takdirde verim alamazsınız bundan. Bu yüzden de mutlaka mutlaka konu ve soru çözümlerini dinlemiş olup ben, buraya gelin benden podcast dinlemek için. Yani konu daha iyi oturacaktır bu şekilde.
Geldik embriyonik zarlara. Embriyonik zarlara bakıldığı zaman arkadaşlar insan embriyosunun gelişmesi sırasında embriyoyu korumak, gaz alışverişini düzenlemek, beslenmeyi sağlamak ve oluşan atıkları uzaklaştırmak için embriyonik zarlar oluşturulmuştur. Burada ilk başlangıçta amniyona bakalım. Amniyon en içte bulunan embriyonik zardır. Bu zarın oluşturduğu kese içerisinde amniyon sıvısı yer almakta. Amniyon sıvısı ne yapacak? Embriyoyu darbe ve sarsıntılara karşı hem koruyacak hem de embriyonun kurumasını ön, e, engelleyecektir. Vitellus kesesi. Bu kese biliyorsunuz anlatmıştım konu anlatımında insanlarda çok fazla değildi. Neden? Çünkü bunun yerine arkadaşlar Vitellus bizde e, körelmişti ve yerini ne almıştı? Plazenta almıştı. Embriyo plazenta aracılığıyla ne yapıyordu? Besleniyordu. Bu yüzden Vitellus miktarı bizde azdı. Plazentaya baktığımızda besinlerin solunum gazlarının boşaltım atıklarının embriyo ile anne arasında geçişini sağlayan yapıya biz plazenta diyoruz arkadaşlar. Amniyon zarının kenarlarının birleşerekten göbek bağını oluşturması sağlanıyor plazentada. Bu oluşuma vitellus kesesi ve allantois de ne yapıyor? Katılıyor. Göbek bağı iki atardamar ve bir toplardamar içeriyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Vitellus kesesi farklılaşaraktan plazentayı meydana getiriyor. Amniyon zarı da arkadaşlar farklılaşaraktan ne yapıyor? Göbek bağını oluşturuyor. Burada kimin farklılaşıp kimin farklılaşmadığını mutlaka bilelim arkadaşlar. Allantois, plazenta memeliler dışındaki canlıların embriyolarında oluşan atıkları ne yapacaktır? Depo edecektir ve koryon ile birlikte gaz alışverişini sağlayacaktır. Allantois yine insanlarda farklılaşarak arkadaşlar göbek bağını meydana getiriyor. O zaman bir kere daha topla gel yapalım. Burada vitellus kesesi farklılaşacak ve plazentayı meydana getirecek. Daha sonrasında amniyon zarı farklılaşacak ve göbek bağını meydana getirecek. Yine allantois de farklılaşacak ve göbek bağına katılacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Unutmuyorsunuz bunları. Koryon ise zaten koruma görevi göreceği adı üstünden belli. Embriyonun tüm örtülerini en dıştan saran koruyucu zar diye adlandırılıyor. Bu zar allantois ile beraber gaz alışverişini sağlıyor arkadaşlar. Tamam. Unutmuyorsunuz, önemli demiştim tekrar tekrar. Embriyonun gelişim evreleri. Burada ise anahtar kelimelerimize bakmamız lazım. Anahtar kelimemiz ne diyorsa ona bakacağız yani. dört haftalık bir insan embriyosunda <clears throat> pardon dört haftalık bir insan embriyosunda e, kalp atmaya, kollar ve bacaklar oluşmaya başlıyor arkadaşlar dört haftalıkta. altıncı hafta sonunda on iki milimetre uzunluğuna oluşan embriyonun baş iyice farklılaşıyor embriyoda. Kol ve bacaklar dışa doğru büyüyor. Bu önemli değil. dördüncü haftada kalp atmaya başladığını, kollar ve bacakların oluşmaya başladığını mutlaka bilelim. sekizinci haftaya geldiğim zaman ise arkadaşlar embriyo yirmi beş milimetre ulaşıyor. Yani yaklaşık olarak altıncı haftaya göre iki katına çıkmış oluyor. Burada sekizinci haftadan itibaren embriyoya fetüs denildiğini mutlaka biliyor olmanız lazım. Unutmamanız lazım yani. sekizinci haftadan itibaren, tamam.
Üçüncü ayın içerisinde fetüsün saçları ve tırnakları çıkmaya başlıyor. Bu ayda dikkat, fetüsün cinsiyeti belli oluyor. Üçüncü ayda da fetüsün cinsiyetine mutlaka belli olduğunu bilelim. Dördüncü ayında insan fetüsü ergin bir insanın yüz şekline sahip oluyor. Artık bakın dördüncü ayda her şey oturmaya başlıyor. Altıncı ayda kaşlar ve kirpikler ortaya çıkıyor. Yedinci ayda ise fetüs kırmızı ve buruşuk derili oluyor arkadaşlar. Sekizinci ayda ise artık ergin bir görünüm haline alıyor. Burada tekrarlıyorum bir kere daha, önemli olan muhabbetler dört haftalıkken vatandaşın ne olduğunu bileceksin. Kalbinin atmaya başladığını, kollar ve bacaklarının oluşmaya başladığını bileceksin. Sekizinci haftadaki yapıya biz fetüs yani cenin diyoruz. Üçüncü ayda cinsiyet belli oluyor. Dördüncü ayda ise insan yüzünün şekline sahip olduğunu mutlaka bilelim. Tamam. Evet. E, bu dersimizde ise üreme ve gelişmeyi ne yapmış olduk arkadaşlar? İşlemiş olduk. Yine yirmi altı dakika olmuş podcast'im, iyi. Yani yarım saati geçmediğimiz sürece bir problem yok demektir. Çünkü yarım saat geçtikten sonrasında sıkılmalar başlıyor. Elimden geldiğince bu podcast'leri devam ettirmeye çalışacağım. Her konuda yaptığım gibi yapmaya devam edeceğim. Önümüzdeki hafta ise komünite ve popülasyon ekolojisi için tek bir podcast yayınlayacağım. Çünkü çok fazla ilişkili bir konu olduğu için tek bir podcast çekme kararı aldım. Bilginiz olsun. Podcast'leri mutlaka dinleyin arkadaşlar. Özellikle okulda, e, yolda giderken, otobüste, gece yatmadan öncesinde podcast'ler çok yararlı olacaktır size. Ama tabii ki her zaman söylediğim gibi öncesinde benden konu anlatımını ve soru çözümünü ve ne anlattıysam, ÖSYM ne sorar serisinde vesaire hep, hepsini dinlemeniz lazım. En son buraya podcastlerle konuyu dibine kadar artık tekrarını yapın ki o konu kafanızda artık kalmış olsun. Tamam. O zaman bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalınız efendim.